Herkese merhabalar arkadaşlar. Hollanda'nın toptan pike siparişleri hazır. Bakalım hangi desenlerde, hangi renklerde çalıştık? 80'e 100 ölçülerinde bir tarafı pike kumaşı, bir tarafı müslin kumaş ile çalışıldı. Ara renk olarak en çok tercih edilen renkleri seçtik bizler de daha çok. Biliyorsunuz bebek setlerinde de zaten en sevilen desenlerdendir bu koala deseni. Bu erkek için yine kahve tonuyla, açık kahve, sütlü kahve tonuyla bu şekilde pike kumaşı ve müslin kumaşımız. Kenarlarında pompon detaylarımız var. Çok tatlı duruyor. Bir diğer erkek modelimiz. Bu da gerçekten çok güzel oldu. Böyle bebe mavisiyle kombinlendi. Yine ara renk olarak en çok tercih edilenlerden gökkuşağı desenimiz. Gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz %100 pamuk kaliteli kumaşlardır arkadaşlar. Kız bebişlerimiz için yine bir koalamız var. Bu şekilde. Arkası böyle. Pudrayla kombinlendi. Çok da tatlı oldu. Bir diğer kız modelimiz. O da pudrayla kombinlendi. Bakın pike kumaşımız bu şekilde. Önü müslini bu şekilde. En sevilenlerden ben de şahsen bu desene ekstra bayıldım. Arkası mint yeşiliyle kombinlendi. Ön tarafının deseni de bu şekilde ara renk olarak tercih edilebilir. Ve son olarak bir diğer pikemizin modeli de bu şekilde. Bu da yine mint yeşili, yine ara renk olarak kullanılıyor. Çok da güzel. Arkadaşlar ben Hollanda için 115 tane çalıştım. 115 adetten oluşuyor. Sizler hem toptan için hem de perakende için DM'den veya WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere.